Evet. Şimdi bu bizim fonksiyonel tıp ağacımız. Lütfen bu ağacı unutmayın. Şimdi bakın burada her şeyin bir kök nedeni olduğunu anlatmaya çalışıyor bu ağaç. Hiçbir şey sebepsiz değildir. Bakın vücudunuzda yaşadığınız otoimmün hastalıklar, Hashimoto hastalığı, romatizma, egzema, sedef gibi hastalıklar vesaire vesaire bir sürü hastalığın mutlaka bir kök nedeni vardır. Hasta bana geliyor ki hocam ben 34 yaşındayım, işte sedef birdenbire bende çıktı. Ya doğru, birdenbire çıkmıştır ama ne yazık ki bir son damla olmuştur, artık vücutta patlak vermiştir. 34 yaşına kadar hiçbir şey olmayan bir hasta egzema çıkıyorsa bunun bir sebebi vardır. Hashimoto ortaya çıkıyorsa bunun da bir sebebi vardır. Bakın bizim burada kök nedenler dediğimiz şeyler var. Nedir bunlar? Travma, genetik yatkınlık, olumsuz düşünceler, egzersiz eksikliği, her gün spor yapıyorsunuz yani sizler. <laughs> Ha, bu da bak yazıyor. Besin eksiklikleri aslında bunda doğru düzgün yememekten kaynaklı. Ne bu? Hani hamburger, homini gırtlak yiyoruz ya. İnflamasyon, kronik enfeksiyon gibi kötü beslenme, zayıf sindirim, uyku eksikliği, toksinler, stres. Buraya bir de kabızlığı da eklemek lazım aslında. Bu tarafa bakın, bunlar olunca ne ortaya çıkıyor? Tiroid sorunları, kronik yorgunluk, kanser, otoimmün hastalıklar, kaygı, depresyon, kalp hastalığı, yüksek tansiyon, diyabet, hormon dengesizlikleri, irritable bağırsak, fibromiyalji vesaire vesaire. Yani demem o ki tüm hastalıkların bir kök sebepleri vardır. Bu sebepleri yok etmeden hastalığınızı tedavi etmemiz imkanı yoktur. O yüzden lütfen kendinize çok iyi bakın. Güzel günler diliyorum. Hoşçakalın.